Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz otuz birinci Bölüm.
Görünüşte bizim için yumuşak sanılan bir politikayla bizi içten yıkma teşebbüsü. Saygıdeğer efendiler, burada bir an durarak bakışlarımızı İstanbul'a çevirelim. Damat Ferit Paşa hükümetinin her türlü düşmanla ortak olan silahla sonuç alma planı uygulamada başarı kazanamamıştı. İç isyanlara karşı koyduk ve direndik. Yunan saldırısı en sonunda bir hatta durdu. Yunanlıların ondan sonraki hareketleri de sınırlı alanlar içinde kaldı. İç isyanlar ve Yunan cephesine karşı ciddi tedbirler almakta olduğumuz görülüyordu. İçeriden ve dışarıdan gelen silahlı hücumların özellikle Ankara'daki milli hükümeti sarsamayacağı anlaşılıyordu. Bu itibarla İstanbul'un silahlı saldırı politikası iflas etmiş bulunuyordu. Bunu değiştirip yeniden uzlaşma politikasına döner gibi görünerek bizi içeriden yıkma politikası gütmenin daha yararlı olacağına inandıklarına hükmedilebilirdi. Tıpkı bin dokuz yüz on dokuz Eylül'ünde Damat Ferit Paşa'nın birinci çekilmesinden sonra Ali Rıza Paşa kabinesinin gelmesiyle olduğu gibi görünüşte bizim için yumuşak sanılan bir politikayla bizi içten yıkma faaliyeti yenilenecekti. Bundan sonraki mücadelemizde İstanbul aracılığıyla yapılan iç ve dış faaliyetler bizi güçsüzlüğe düşürecek telkinler ve Yunan ordusuyla olduğu kadar fakat anlaşılması ve anlatılması daha güç şartlar içinde içeride bozgunculara karşı da uğraştığımız görülecektir. İstanbul'da hükümetin başına Tevfik Paşa getirildi. Kabinede Dahiliye Nazırı olarak Ahmet İzzet ve Bahriye Nazırı olarak Salih Paşalar bulunuyordu. Tevfik Paşa kabinesi derhal bizimle temas ve ilişki kurmak istedi. Bu görevi esas itibariyle Ahmet İzzet Paşa üzerine aldı. Saray Kurmay Kurulu'nda bulunan bir subay Ahmet İzzet Paşa tarafından bazı notlarla Ankara'ya gönderildi. Bu notlarda eskisine bakarak daha elverişli şartlarda söz gelişi İzmir'de Osmanlı hakimiyeti altında Yunanlar tarafından özel bir yönetim kurulmasının kabulü gibi şartlarla bir barış yapma ümidinde bulundukları ve her şeyden önce İstanbul hükümetiyle bir uzlaşmaya varmanın önemli olduğu bildiriliyordu. Ahmet İzzet Paşa'ya ve Tevfik Paşa kabinesine durumu bildirmek ve kendilerini aydınlatmak amacıyla gereken bilgi ve görüşleri detaylı olarak yazdırıp Ankara'ya gelen özel memura verdik ve kendisini sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde İnebolu'ya doğru yola çıkardık. Efendiler, İstanbul'da yirmi üç yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde yazılan ve İstanbul'a varmış olan özel memurun imzasıyla İnebolu'ya gönderilen ve yirmi yedi Kasım'da oradan Ankara'ya çekilen bir telgrafta şu bilgiler veriliyordu.
Bugün yirmi üç on bir bin dokuz yüz yirmide İzzet Paşa'nın yanında bulunduğum sırada Hariciye Nazırı son siyasi durumla ilgili olarak aşağıdaki açıklamaları yapmıştır. Yeni gelen İngiliz elçisi Ermenistan, Gürcistan ve bir süre sonra İzmir'le ilgili önemli konularda Osmanlı hükümeti lehine bir çözümün bulunacağını söylemiş. Bu elverişli durumdan yararlanarak memleketin geleceğinin sağlanabilmesi için büyük bir güçle çalışarak fırsat kaçırılmamalıdır. Eğer Ankara zaman kazanmak isteğindeyse bile bir ilişki kurularak ilerideki kararlar birlikte alınmalıdır dedikten sonra şu satırlar ekleniyor. Açıklamalara ek olarak İzzet Paşa kendisine tarafımızdan gönderilen özetteki şimdiye kadar yapılan mücadelelerin bugün verdiği ve sağladığı imkanlardan yararlanmak görevimizdir cümlesine dayanarak eğer Anadolu gönderilecek kurulu kabul etmezse doğrudan doğruya benimle ilişki kurarak maksadımızı kendimiz kararlaştırmalıyız. Bunu da kabul etmedikleri takdirde söz konusu cümledeki görüşten vazgeçildiği anlaşılacağından artık kabinede kalmayarak istifa edeceğini ve istersek İstanbul'u dikkate almayarak kendisinin de Anadolu'ya geleceğini söylemiş. Efendiler, aynı telgrafta İstanbul basınında İzzet Paşa'ya ait olduğu bildirilen şu demecinde yayınlandığı yazılıydı. Hükümetin Anadolu'ya özel bir memur göndermekten maksadı, Ankara'dakilerle bir temas kurulup kurulamayacağını anlamak içindi. Oradan dönen memur bu ilişkinin kurulabileceğini anlattı ve haberleşmede yapılabildi. Elbette gereğinin yapılmasına çalışacağız. Böyle bir demecin Anadolu'nun görüşüne uygun düşmeyeceği ve yalanlanması gerektiği ileri sürülmüşse de kabine bunu kabul etmemiş. Bununla birlikte İzzet Paşa, Tercüman-ı Hakikat gazetesine şu demeci de vermiş. Memleketin yüksek çıkarları şimdilik bu konuda basının susmasını gerektirmektedir. Bu bakımdan birkaç gün daha demeç veremiyoruz. Efendiler, Tevfik Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Salih Paşa zamanın büyük adamları gibi tanınmışlardı. Millet bunları akıllı, tedbirli ve uzak görüşlü olarak biliyordu. Bu sebeple Damat Ferit Paşa çekilip yerine ileri gelenleri bu şahıslar olan bir kabine iş başına gelince herkeste türlü türlü ümitler uyandı. Tevfik Paşa kabinesi ilk anda Ankara ile ilişki kurmak isteyince kamuoyunda iyi niyetine inanmamak için bir sebep görülemedi. Herkes Tevfik Paşa kabinesinin iktidara gelmesini hayırlı saydı. Bu kabinenin memleket ve milletin yüksek çıkarlarını gözetecek çare ve yolları bulmadan iktidara gelmiş olduğunu kabul etmek ve ettirmek gerçekten güçtü. Kaldı ki kendileri de İstanbul çevrelerinde ve basında kullandıkları dille kamuoyunun doğrulayacak bir tavır takınmış bulunuyorlardı.
Biz gerçek durumun herkesin sandığı ve düşündüğü gibi olmadığına tamamen inanmış bulunuyorduk. Ancak İstanbul'un kurtuluş çaresi olarak ileri sürdüğü uzlaşma ve görüşme tekliflerini kamuoyunu inandırmaya yarayacak şartları hazırlamadan reddetmeyi uygun bulmadık. Onun için özellikle İzzet ve Salih Paşaların da içinde bulunacağı bir kurulla Bilecik'te görüşmeye uygun bulduk. Bu zatlarla görüştükten sonra halkın bütün inanış ve görüşlerdeki yanlışlığı anlayacağına şüphem yoktu. Bir de her ne olursa olsun kamuoyunca yukarıda işaret ettiğim vasıflarıyla tanınmış olan bu zatların İstanbul'da hükümet kurmalarının milli gaye için ne kadar zararlı olduğu meydandaydı. Bu bakımdan görüşmeden sonra da kendilerinin İstanbul'a dönmelerine izin vermeme gereği bence normaldi. İşte bu düşüncelerledir ki İzzet Paşa Kurulu'yla Bilecik'te görüşme kararlaştırıldı. Görüşme iki Aralık'ta değil fakat beş Aralık'ta oldu. Efendiler, bu görüşmeyi beklerken o güne kadar cephede ve Ankara'da geçen olayları da kısaca bilginize sunayım. Efendiler, hatırlarsınız ki İzzet Paşa'nın özel memurunun İnebolu üzerinden İstanbul'a hareket ettirildiği sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi günü Fuat Paşa'nın Moskova Büyükelçiliğinde İsmet ve Refet Paşaların da Batı cephesinde görevlendirilmeleri kararlaştırılmıştı. İsmet Paşa ertesi gün cepheye hareket etti, on Kasım'da göreve başladı. O zamanlar Ethem Bey'in yakın arkadaşı bulunan bir kişinin Eskişehir'den on üç Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihli bir şifreli telgrafını aldım. Bu telgrafta deniliyordu ki, Ethem Bey'in Fuat Paşa Hazretlerinin yanında Rusya'ya gideceği söylentisi cephede ve gerideki halk arasında kötüye yorulmaktadır. Bu gibi kimselerin çevrenizden uzaklaştırılması zat-ı devletlerinizin diktatörlük ilan edeceği zannını uyandırmıştır. Efendiler, Ethem ve kardeşlerinin Türkiye'den uzaklaştırılmaları gerçekten Türkiye'nin de kendilerinin de yarar ve selameti bakımından yerindeydi. Bu sebeple Fuat Paşa'ya kendileri istedikleri takdirde bunları da birlikte alıp uygun şekilde görevlendirilebileceklerini söylemiştim. Ethem Bey'in arkadaşı tarafından yazılan bu telgraftaki ifadelerin yalnız arkadaşının düşüncesi olduğu ve gerçeğe uygun bulunduğu elbette kabul edilemezdi. Çünkü ne cephenin ne de halkın Ethem Bey'in Rusya'ya gönderilip gönderilmeyeceği konusuyla ilgisi yoktu. Özellikle ben diktatör olmak istiyorum fakat Ethem ve benzerleri engeldir. Onun için bu gibileri uzaklaştırıyorum zannından söz edilmesi büsbütün dikkatimi çekmişti.